Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifa kaynağı bir yemek tarifim var. Tüm dünyayı saran salgın hastalıklar ülkemize de maalesef ki görülmeye başladı. Bizim de kendimizi koruyabilmemiz için öncelikle bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekir. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren besinlerin başında da kemikli etler gelir. Ben de kemikli etlerin içinde en lezzetlisi olan pöç haşlamayı en lezzetli ve sade haliyle size yapacağım. Pöç nedir derseniz dananın kuyruğu. Şöyle göstereyim sizlere. Kasabınız zaten bilecektir bunu. Size verecektir kasabınıza gittiğinizde. Gerçekten çok da lezzetli bir et. Artık yapmaya başlayalım. Bunun için önce bol bol soğan ve sarımsak temizleyelim. Ben böyle haşlamalar için özellikle küçük soğan kullanıyorum. İçerisine bütün bütün atacağım. Gördüğünüz gibi böyle soğanlarımızı temizledim. Sarımsakta iki baş kadar sarımsak ayıkladım. Burada iki kilo kadar pöç var. Bunların hepsi bize fazla geleceği için yarısını buzluğa atacağım. Yarısını da haşlamaya kullanacağım. Pöçlerimizi de yıkadıktan sonra düdüklüye koymaya başlayabiliriz artık. Ben pöçlerimizi güzelce yıkadım. Böyle etrafında çok fazla zar olanları da e, temizledim. Üzerine soğanlarımızı bütün bütün atıyoruz. Ardından da sarımsaklarımızı atıyoruz. Yeteri kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı da karabiber katıyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı katıyorum içerisine. Ve yeteri kadar da su katıyorum. Düdüklümüzün kapağını kapatıp en az bir saat kadar ocakta kaynatıyoruz. Ben yemeğimizi bir buçuk saat kadar düdüklüde kaynattım. Gerçekten de çok güzel pişti. Lokum gibi oldu. Size şöyle pişmişliğini de göstermek istiyorum. Gerçekten hemen böyle lokum gibi dağılıyor. Evinizde özellikle yaşlı ve çocuk varsa bağışıklık sistemini güçlendirmek için kesinlikle bu yemeği yapmalısınız. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.